Nükleotitlerin yapısına katılan 1, 2, 3, 4 moleküllerinden hangileri birbirine bağlanmaz şeklinde sorulmuştur. Evet, bir tane nükleotit oluşturalım. Fosfat, şeker ve bazdan oluşmaktadır. Evet, azotlu organik baz. Evet, burada da şeker. Şeker de 5 karbonludur. Yani pentoz şekerimiz ve fosforik asitten meydana gelir. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman birincisi deoksiriboz şekeri DNA'da bulunur. Timin organik bazı yine DNA'da bulunur. Riboz şekeri RNA'nın nükleotitlerinde bulunur. Fosforik asit de DNA ve RNA'nın nükleotitlerinde bulunur. Buna göre değerlendirirsek A şıkkında 1 ile 2 yani deoksiriboz şekeri ile timin organik bazı bağlanabilir. Çünkü her ikisi de DNA'da bulunan yapılardır. Ve bunlar da nükleotitin yapısında bulunur. Yani burada baz, burada da şeker bulunabilir. Dolayısıyla doğrudur. Bağlanmaz dediği için bunu eliyoruz. B şıkkına baktığımız zaman 1 ile 4'e bakarız. Deoksiriboz şekeri ile fosforik asit, deoksiriboz şekeri ile fosforik asit bağlanabilir. Çünkü her ikisi de DNA'da bulunabildiği için dolayısıyla bunu da eliyoruz. 2 ile 3'e baktığımızda C şıkkında timin organik bazıyla riboz şekeri bağlanamaz. Çünkü timin organik bazı DNA'da, riboz şekeri ise RNA'da bulunur. Dolayısıyla bu bağlanamaz. D şıkkına baktığımız zaman 3 ile 4 riboz şekeri ile fosforik asit bağlanabilir. E şıkkında deoksiriboz şekeri, timin organik bazı ve fosforik asit birbirine bağlanabilir. Dolayısıyla moleküllerin hangileri birbirine bağlanmaz şeklinde sorulduğu için cevabımız C şıkkı olur. Yönetici moleküllerin yapısına aşağıdakilerden hangisi katılmaz şeklinde sorulmuştur. Yönetici moleküllerin yapısında nükleotitler bulunur. Dolayısıyla buna göre değerlendirdiğimiz zaman nükleotitler de fosforik asit, baz ve şekerden oluşur. Evet, buna göre değerlendirirsek A şıkkında amino asit proteinlerin yapısına katılır. Dolayısıyla nükleotitlerin yapısında amino asit bulunmaz. Dolayısıyla katılmaz dediğimiz bilgi amino asitler olur. B'ye baktığımız zaman pentoz şekeri, evet, şeker olarak 5 karbonlu şeker nükleotitlerin yapısına katılır. O da pentozdur. Dolayısıyla katılır. C şıkkında adenin organik bazı, evet, bazlardan pürin bazları vardır. Pürin bazları da adenin ve guanin bazlarıdır. Pirimidin bazları ise sitozin, urasil ve timin bazlarıdır. Dolayısıyla adenin organik bazı katılır. Sitozin nükleotidi evet katılır. Fosforik asit de yine nükleotitlerin yapısına katılır. Dolayısıyla amino asit nükleotitlerin yapısına katılmadığı için yönetici molekülün yapısında da bulunmadığından cevabımız A şıkkı olur.
Diyabet hastalığına bağlı olarak çeşitli hastalıklar ortaya çıkar. Aşağıdaki hastalıklardan hangisi diyabete bağlı olarak ortaya çıkabilecek hastalıklardan biri değildir şeklinde soru. Diyabet hastalığında iki tip diyabet vardır. Tip 1 ve tip 2 diyabet. Tip 1 ve tip 2 diyabet. Her ikisinde kan şekeri yüksek olur. Dolayısıyla buna göre A şıkkında renk körlüğü, renk körlüğü kalıtsaldır. Dolayısıyla diyabete bağlı değildir. Dolayısıyla eliyoruz. B şıkkında kalp ve damar hastalıkları. Dolayısıyla kan şekerinin yüksek olması tansiyonu tetikler. Yani tansiyon ortaya çıkar. Tansiyon da kalp ve damar hastalıklarının neticesidir. Böbrek yetmezliğine sebep olur. Yüksek tansiyona sebep olur ve felce de sebep olabilir. Dolayısıyla renk körlüğü kalıtsal olduğu için diyabet renk körlüğüne sebep olmadığından cevabımız A şıkkı olur. Aşağıdaki DNA çift zincirlerinden hangisi diğerlerine göre daha fazla zayıf hidrojen bağı taşır şeklinde sorulmuştur. Evet, DNA çift zincirlerinde adeninle timin arasında ikili zayıf hidrojen bağı, ikili. Guaninle sitozin arasında ise üçlü zayıf hidrojen bağı vardır. Üçlü zayıf hidrojen bağı. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman guanin sayısı fazlaysa daha fazla hidrojen bağı taşır diyebiliriz. Evet, baktığımız zaman nükleotit sayıları eşittir ve guanin ve sitozin sayısı en fazla olan D şıkkında olduğundan dolayı dolayısıyla da daha fazla hidrojen bağı D şıkkında vardır. Cevap da D şıkkı olur. DNA'nın çift zinciri oluşurken 1, 2, 3 değişikliklerinden hangileri gerçekleşir şeklinde sorulmuştur. Birincisi adenin nükleotit ile timin nükleotitleri karşılıklı gelerek birbirine zayıf hidrojen bağıyla bağlanır. Evet, bilgisi doğrudur. Evet, bunu şu şekilde gösterelim. DNA çift zincirini oluşturuyoruz. Adeninin karşısına her zaman timin nükleotidi gelir ve aralarında da ikili zayıf hidrojen bağı kurulur. Zayıf hidrojen bağı diyoruz. İkinci maddemize baktığımız zaman guanin ile sitozin nükleotidi arasında 3 tane zayıf hidrojen bağı kurulur. Evet, bu da doğrudur. Guanin karşısına da sitozin gelir ve aralarında da 3 tane zayıf hidrojen bağı kurulur. Yani üçlü zayıf hidrojen bağı diyoruz. Dolayısıyla bu da doğrudur. Daire içerisine alıyoruz ikisini de. 3'e baktığımız zaman eşleme sırasında fosforik asitler arasında ester bağları kurulur. Bu bilgi doğru değildir. Fosforik asitler arasında ester bağı kurulmaz. Evet, bir nükleotit oluşturalım. Evet, şeker, fosfat ve bazdan oluşur. Evet, baz. DNA olduğu için deoksiriboz şekeri ve fosfat. İkinci bir nükleotit.
Evet, yine baz, deoksiriboz şekeri ve fosfat. Bağlanma şekerle fosfat arasında gerçekleşir. Dolayısıyla burada ikinci bir ester bağı kurulduğu için bunun adı da fosfodiester bağıdır. Dolayısıyla fosforik asitler arasında ester bağı kurulmaz. Dolayısıyla bu da yanlış olur. Değişikliklerinden hangileri gerçekleşir diye sorulmuştur. 1 ile 2 gerçekleştiği için cevabımız C şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi DNA'nın özelliklerinden biri değildir şeklinde sorumuz. A şıkkında deoksiriboz şekeri bulundurma DNA'nın özelliğidir. B. Pirimidin bazlarından timin ve urasili bulundurma. Timin DNA'da bulunur fakat urasil RNA'da bulunur. Dolayısıyla DNA'da bulunmaz. Dolayısıyla bu da DNA özelliklerinden biri değildir. C. Kalıtsal bilgileri oluşturma DNA'nın özelliğidir. D. Protein sentezini yönetme de yine DNA'nın özelliği. E. Çift zincirli olma yine DNA çift zincirli bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Hangisi DNA'nın özelliklerinden biri değildir şeklinde sorulduğu için cevabımız B şıkkı olur. RNA ile ilgili olarak 1, 2, 3 ifadelerinin hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. Birincisi, bütün enzimlerin sentezinde görev alır. Doğrudur. Çünkü enzimlerin yapısı proteindir. Bütün enzimlerin yapısında da protein bulunduğundan dolayı RNA'da protein sentezinde görev alır. Dolayısıyla bu bilgi de doğru olmuş olur. İkincisi, yalnız rRNA'nın yapısında zayıf hidrojen bağı bulunur. rRNA'nın yapısında zayıf hidrojen bağı bulunur. Aynı zamanda tRNA'nın yapısında da zayıf hidrojen bağı bulunur. Dolayısıyla yalnız rRNA'nın yapısında bulunur dediği için dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. Üçüncüsü, RNA çeşitlerinin tamamı nükleotit yapılıdır. Evet, RNA'ların tamamında nükleotit bulunur. Bu da doğrudur. İfadelerinden hangileri doğrudur diye sorulduğundan 1 ile 3 doğru olduğu için cevabımız D şıkkı olur. RNA çeşitleriyle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur şeklinde sorumuz. A şıkkında mRNA DNA bilgisi üzerinden, tRNA ise mRNA üzerinden üretilir. RNA'ların tamamı DNA üzerinden üretilir. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. B'de rRNA yapısal özelliktedir ve ribozomların yapısına katılır. Evet, doğru. C'de ise mRNA çift zincirli olmasından dolayı zayıf hidrojen bağları taşır. mRNA çift zincirli değildir. RNA'ların tamamı tek zincirlidir. Dolayısıyla mRNA'da zayıf hidrojen bağı yoktur. D şıkkında hücrelerde RNA çeşitlerinden en fazla mRNA bulunur. RNA çeşitlerinden en fazla olan %80 oranında rRNA, %15 oranında tRNA ve %5 oranında da mRNA bulunur. Dolayısıyla en az miktarda mRNA bulunduğu için bu da yanlıştır. E şıkkında tRNA'larda meydana gelen mutasyonlar kalıtsaldır. Kalıtsal olabilmesi için mutasyonun DNA üzerinden meydana gelmesi lazım. tRNA'lardaki mutasyon kalıtsal değildir. Dolayısıyla bu da yanlış olur. Bizden aşağıdaki ifadelerin hangisi doğrudur diye sorulduğundan cevabımız B şıkkı olur. Enerji çeşitlerinden 1, 2, 3 hangilerini bütün canlılar kullanabilir şeklinde sorulmuştur. Birincisi kimyasal bağ enerjisi. Kimyasal bağ enerjisi organik besinlerin yapısında bulunur. Organik besinler de hücre solunumunda kullanılır. Dolayısıyla bu hücre solunumunda kullanılarak kimyasal bağ enerjisini bütün canlı hücreler kullanmış olur. İkincisi güneş enerjisini üreticiler kullanır. Dolayısıyla tüketiciler kullanmaz. Bütün canlılar da bundan dolayı ortak değildir. Üçüncüsü ATP bütün canlılar tarafından kullanılır. Dolayısıyla bu da bütün canlılarda kullanılan bir enerji çeşididir. Dolayısıyla bizden istenen enerji çeşitlerinden hangilerini bütün canlılar kullanabilir şeklinde sorulduğundan 1 ile 3'ü bütün canlılar kullanıldığı için cevabımız C şıkkı olur. Hücrelerde gerçekleşen 1-2-3 tepkimelerinden hangilerinde ATP üretimi ve tüketimi gerçekleşir şeklinde sorulmuştur. Birincisi protein sentezinde ATP tüketilir. İkincisi hücresel solunumda başlangıçta ATP tüketilir. Daha sonra ATP üretilir. Dolayısıyla burada hem üretilir hem de tüketilir. Fotosentezde de öncelikle ATP üretilir. Daha sonra da ATP tüketilir. Dolayısıyla fotosentezde de ATP hem üretilir hem de tüketilir. Cevabımız da bundan dolayı 2-3 D şıkkı olur. Enerji gereksinimi olan tüm metabolik tepkimelerde kullanılan ATP ile ilgili olarak 1-2-3 ifadelerinin hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Birincisi üretiminde ve tüketiminde enzimler görev alır. Evet, enzimler görev alır. Doğru. 2. Yapısında fosforik asit yani fosfat grubu bulunur. Evet, bu da doğrudur. ATP'nin yapısını şöyle çizersek 3 tane fosfat vardır. Riboz şekeri vardır ve adenin bazından oluşur. Adenin, evet, riboz ve fosfatlardan meydana gelir. Dolayısıyla yapısında fosforik asit bulunur diyoruz.
Üçüncüsü canlı hücrelerde sürekli ATP depolanır. Sürekli ATP depolanmaz. ATP ihtiyaç anında üretilir ve kullanılır. Dolayısıyla depo söz konusu olmadığı için bu bilgi yanlıştır. İfadelerin hangileri doğrudur diye sorulduğu için 1 ile 2 doğru olduğundan cevabımız B şıkkı olur. Aşırı beslenmeye bağlı olarak kanda sürekli insülin artışı gerçekleşir. İnsan insülin kan şekerini düzenleyemez duruma gelir. Özellikleri verilen fizyolojik hastalık aşağıda verilen terimlerden hangisiyle ifade edilir şeklinde sorulmuştur. Evet, kanda insülin yeterli düzeyde vardır fakat hücreler bu insüline karşı cevap oluşturamaz. Dolayısıyla insülin hücrelere etki edemediği için hücreler karşı tarafından insüline karşı bir direnç oluşur. Bu olay ise insülin direnci denir. Evet, dolayısıyla cevabımız da bundan dolayı C şıkkı olur.